Öyle bir dönem ki, öyle bir süreç, öyle bir travma hem fiziksel hem ruhsal yaşadılar ki öylesine büyük kayıp var ki en güçlü olan bile sarsılabilir, değil mi?
Şimdi bizim
Yani orada nasıl hareket etmeli?
mesela bizim bu şu andaki bizim bu yaklaşımımız bile yanlış bir yaklaşım.
Yanlış mı?
Tabii. Çünkü olayın büyüklüğünü zaten onlar da farkında. Bizim habire büyüklüğünü tekrarlamamız halinde ek bir travma, ek bir uyarı, ek bir alarm hali oluşturuyoruz onlarda.
İkinci bir travma.
Evet, anlatmak istediğim tam da o. Şimdi Melda Hanım, artık olan oldu. Ama araştırmalar gösteriyor ki bu dönemde 3 tane problem çıkacak ortaya. Bir tanesi kaygı bozukluğu gelişecek bu insanlarda. Gelecek kaygılar, haklılar. Bir tanesi depresyon gelişecek bu insanlarda. Bir de daha uzun vadede daha ağır gibi düşünülen, olduğu düşünülen ki doğru, posttravmatik stres bozukluğu gelişecek. Bu ağır afetler durumunda, ağır travmalarda travmalarla karşılaşma olasılığı insanların bir yaşam hayatı boyunca bir araştırmaya göre %70-80. Ama bu %70-80 insanın sadece %8'inde 10'unda posttravmatik stres bozukluğu oluyor. %60'ında olmuyor. Ne oluyor da bu insanlarda bu olmuyor diye baktığınız zaman bu insanların ortak bazı özellikleri var. O ortak özellikleri devreye soktuğunuz zaman bugün o ki ihtiyacımız olan o daha kolay o travmaları atlatma şansınız var. Mesela bu dönemlerde geçirdiğiniz, yaşadığınız büyük ve ağır travmanın getirdiği acılara bir anlam yükleyebilirsiniz ve o anlamın altına sığınıp onu hikaye halinde anlatma rahatlığına erişebilirseniz çok önemli bir sonuç elde etme şansınız var. Geçen haftaki oturumda burada Kemal Sayar Hoca bunu bize çok güzel anlattı. Bazen dinlemek tedavidir dedi. Yani sadece onlara anlatmak, bir şeyin yok kardeşim, mühim değil, biz bunu hallederiz, sana onu da veririz, bunu da veririz, onu da yapacağız, bunu da yapacağız, toplayacağız, zıplayacağız.
Sadece dinlemek. Söylemek daha da zarar verir.
Onları tatmin etmez. Ne yaptıklarını, ne düşündüklerini, bundan sonra için ne gibi bir hikayenin içinde kendini hissedeceklerini onlara fırsatını tanımamız lazım. Bir diğer önemli şey, olabildiği kadar büyük sosyal networkler oluşturmak lazım ki yavaş yavaş oluşturmaya başlandı. Yani afet bölgesindeki kadınlar arasında farklı dayanışmalar var. Hatta o dayanışmalar giderek küçültülmeye başladı. Sadece örneğin bir yabancı vakıfla bir Türk vakfı birleşmiş. Bugün okudum, çok hoşuma gitti.
Evet.
Sadece kadınların periyodik ihtiyaçlarını veya iç giyim ihtiyaçlarını karşılayan yapı.
Biz de haberlerde aktardık.
İşte bütün bunlar onların daha büyük sosyal networkler, sosyal yapılanmalar, haberleşmeler, hoş görmeler içinde olmalarını sağlayarak bu acılara daha kolay katlanabilmelerini kesinlikle temin edecektir diye düşünüyorum. Bir başkası, olabildiğince onlara daha geniş aidiyet alanları açmak lazım. Yani bu aidiyet alanları çok şükürler olsun ki bizim genel ülke kültürümüzde ve genel kültürümüzde var. Mesela bizde hemşehrilik aidiyeti var. Yani biz eğer Hataylı geçen bu hadise ya da Maraş'ta olan bu hadise, Adıyaman'da olan bu hadiseden zarar gören kardeşlerimiz, hemşehrilerimizin kendileri arasındaki bir dayanışmanın olması da onların acılarını hafifletiyor. Ben de görüyorum ki Maraşlılar arasında, Gaziantep'ler arasında, Adıyamanlar arasında bölgenin de ötesinde yerel dayanışmalar var. Hatta bu dayanışmaların daha küçüldüğünü, daha küçük noktalara evrildiğini görüyoruz ki bu aidiyet meselesi. Sadece hemşehrilik aidiyeti de değil, duygusal aidiyet, anlayış aidiyeti, dini aidiyet, inanç aidiyeti, aile aidiyeti, akrabalık aidiyeti, bunu çoğaltabilirsiniz. Hatta mezun olduğunuz okul aidiyeti, pek çok aidiyetlerle bu travmaları biraz daha hafifletme imkanınız var. Başka ne yapabilirsiniz? Ben o imkanın çok önemli olduğunu düşünüyorum ama hala bana göre üzülerek söyleyeyim, tık yok. Bölgeye daha çok onların geçici olarak acılarını azaltmalarını sağlayacak, daha hızlı onlara daha iyi bir hayatın içinde olabileceklerini tekrar hatırlatacak güzellikler götürebilirsiniz. Bunda bizim sanatçılarımıza düşüyor o görev. Yani televizyon reklamlarına çıkarak sadece biz oradayız, geliyoruz falan demek değil de bizzat o sahaya gidip o insanlara elinizde paketle vesaire de değil, becerilerinizle güzel şeyler yaşatmak. Ben geçenlerde bir kanalda bir dizi izledim. O dizide Polonya'daki bir maden kazasından sonra kasabadaki halkın birden 2-3 hafta içerisinde örgütlenip bir eğlence ama yardımlaşma amaçlı bir eğlence düzenlemelerinin ne kadar faydalı sonuçlar getirdiğini gördüm ve çok beğendim. Bizim de bunları yapmamız lazım.
Evet, giden sanatçılarımız var, duyarlı gönüllülerimiz var.
Ama orada çalışmaya gidiyor. Benim söylemek istediğim o değil.
Evet.
Gönüllü olarak gitmenin bir anlamı yok. Oraya zaten yeterince kadar insan gidiyor. Oraya kendi becerileriyle o insanları içinde bulundukları ortamdan daha farklı bir ortamda olduklarını hissettirecek, esnetecek onları. Çünkü biraz önce anlattığım psikolojik bağışıklığı sağlamada esneklik meselesi çok önemli. Güçlü ama esnek, çelik evet kırılır.
Katı olan kırılır.
O esnekliği sağlayabilmeniz için biraz daha neşelenmeye ihtiyacınız vardır. Biraz daha gülümsemeye ihtiyacınız vardır. Hadi kardeşim beraber ağlayalım. Tamam ağlayalım. Ama gel bir gülelim demeniz lazım. Gel bir müzik dinleyelim. Gel bir konuşalım. Gel benim yaptığım bir espriye hep beraber gülümseyelim demek var. Bunlara ihtiyaç var o bölgede. Yoksa hepsi çok fazla gayret ettiler. Hepsi daha ilk günden benim gözlerim yaşardı. Yani hepsi sağ olsunlar. Hem o dayanışma gecesinde, o dayanışma gecesinden önce farklı platformlarda görev alarak alana.
Arama kurtarmada bile faaliyette bulunan gönüllüler vardı, sanatçılarımız vardı,
Tabii ki, tabii ki hepsi. Ama benim söylemek istediğim farklı bir şey. Sanatlarını orada icra ederek o insanların acılarını hafifletecek, onların Biraz daha hissettirecek şeylere ihtiyaç var diye düşünüyorum.
gelenleri vardı. Bir anlamda yaşadığını hissettirecek.
Yani özeti şu, bizim psikolojik antikorlarımızı hepimizin zaten ihtiyacı var şu esnada. Yani bizim de onların acılarına ortak olmak nedeniyle, geçen hafta söylemiştim size, bir dolaylı psikolojik etkilenmemiz söz konusu. Tabii ki onlar kadar asla olmaz.
Kesinlikle.
Ama aynı zamanda ülkenin belli bölgelerinde, örneğin İstanbul'da insanlarda korkunç bir gerilim var. Geldi geliyor diye. Çünkü bugün şu hastane tabii ki bugün şu okul boşaltıldı, öbür gün şu hastane boşaltıldı ki bunların hepsi doğru şeyler.
Değil mi? Deprem korkusu, kaygı, endişe, tedirginlik
Ama aynı zamanda bu bizim artık farklı bir şekilde psikolojik bağışıklığı güçlendirecek televizyon programlarına, sosyal desteklere, toplumsal organizasyonlara ihtiyacımız var. Çünkü bu antikorlarımızı bir an önce artıramazsak yaşadığımız travmayla baş etmemiz biraz zor olacak. Çünkü depresif bir insanın, kaygı bozukluğu olan bir insanın, hele hele posttravmatik stres bozukluğu nedeniyle hep böyle bir travmayı an be an yaşadığını, yaşayabileceğini tekrar tekrar düşünebilen bir insanın baş etmesi çok güç olur.
sürdürülebilir değil.